Misafirhane kanalından herkese merhaba. Yılbaşına günler kala olmazsa olmaz tarifler arasında tabii ki de hindi yemekleri yer alıyor. Yılbaşına hindi yemeden giremem diyenlere videomuzu izlemeden geçmeyin diyorum ve tüm püf noktalarıyla tarifimizi yapmaya başlayalım. Malzemelerimiz 2 tane hindi butu, badem, biber, soğan, defne yaprağı ve tane karabiber. Önce bademlerimizi ayıklamak için hemen suya aktarıyorum ve ateşe alıyorum. Yaklaşık 5-10 dakika kaynadıktan sonra ayıklanması kolay olacaktır. Siz isterseniz sıcak suda da bekletebilirsiniz. Evet, şimdi hemen but işlemine geçelim. Hindi nedense yılbaşında yenilebilen bir yemek olarak bilinse de artık her zaman bulunabilen bir ürün haline geldi. Hemen hindi butun üzerinde çizikler atıyorum. Daha doğrusu derin kesikler atıyorum ki bademleri yerleştirebileyim. Buna bir nevi hindi dolması da diyebilirsiniz. Bir diğer nokta, deriyi kesinlikle kesip atmıyoruz. Bırakıyoruz çünkü üzerine tekrardan kapatacağım. Aynı işlemi bu but için de yapacağım. Gerçekleştiriyorum hemen. Kesikleri atıyorum. Kesik atma sebebimiz hem çabuk pişmesi hem de tuzunu, baharatını iyice içine çekmesini istiyorum. Bir de geç pişen bir et türü. Arkadaşlar biz butları düdüklüde sadece haşlayacağız. Fırına vermeyeceğiz. Ama fırında yapacaksanız tabii ki yine haşlamanız gerekiyor öncesinde. Çünkü gerçekten çok geç pişen bir et. Bademlerimizi ayıkladık. Kesik olan yerlere tuz serptikten sonra yerleştirebildiğim kadar bademi şu an yerleştiriyorum. Bu arada fırında yapacaksanız haşlamayı unutmayın. Sos tarifini de hemen söyleyeyim. Domates salçası, biber salçası, yoğurt, portakal suyunu iyice çırpın ve butun üzerine sürün ve fırına verin. Hepsi bu kadar. Fırın kapağını açmamaya dikkat edin. Isı değerini kaybetmesin. Evet, şu an bademleri yerleştirdikten sonra hemen kürdan yardımıyla etin üzerine dikiş atıyorum ki bademler dışarı çıkmasın. Hem bademler çıkmasın hem de deriyi böyle kürdanla sıkıştıracağım ki haşlandığı zaman deri kendini çekmesin.
Evet, aynı işlemi bütün kesik yerlerine gerçekleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi hepsini doldurdum. Şimdi deriyle hemen kapatıyorum. Biraz kürdana batabilir. Zaten onu istiyorum çünkü deri haşlanırken kendini çekecektir. Deriyi çıkartmıyoruz çünkü etin sulu kalmasını sağlıyor. Eğer deriyi çekerseniz etiniz tamamen suyunu bırakır ve kuru bir et elde etmiş olursunuz. Tencereye sıvı yağ hemen aktarıyorum. İyice kızdıktan sonra hindileri tencereye yerleştiriyorum. Burada dikkat edin çünkü gerçekten çok yağ sıçrıyor. Altlı üstlü pişiriyorum, daha doğrusu kızartıyorum. Bu bir mühürleme işlemi aslında. Bütün lezzetini yağ bırakacaktır. Daha derin bir tencerede kızartıp daha sonra düdüklü yağ alsaymışım daha iyi olurmuş. Hemen çeviriyorum. Evet, iyice kızaran hindilerin üzerine diğer malzemelerimizi de yavaş yavaş ekleyelim. Defne yaprağı, tane karabiber, soğan ve biberi de koyduktan sonra iş hazır. Soğan lezzetine lezzet katacaktır. Daha fazla koymayın. Çünkü sonra soğan daha ağır basacağından bizim şu an ana yemeğimiz hindi. Hemen üzerine de sıcak suyu döküyorum. Ve düdüklümüzün kapağını kapatıyorum. Düdüklüde kaç dakika pişirdiniz diye sorarsanız düdüklüler maalesef değişkenlik gösteriyor. O yüzden siz kendi düdüklünüzde bu saati ayarlayabilirsiniz. Hindimiz pişti. Buradan sonra fırınlayabilirsiniz dediğim gibi ama ben hemen servis tabağına alıp pilavın üzerine didikleyeceğim. Pilav yapacağım. Hindiye doldurduğum arta kalan bademleri şu an kavuruyorum. Üzerine pirinci ekliyorum. Pirinci daha önceden suda beklettim. Hemen birazcık kavrulduktan sonra üzerine tuzunu serpiyorum.
Evet, şimdi suyunu da ekleyelim ve pişmeye bırakalım. Tarifimiz bu kadar. Yılbaşını beklemenize gerek yok. Artık her yerde bulunabilen bir ürün haline geldi dediğim gibi. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.